Polonya'dan cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun zaman oldu video yapmayalı. Video yapmadığım zaman içerisinde de arayan arkadaşlar oldu, soran arkadaşlar oldu, mesaj atanlar oldu. Sağ olsunlar. Abi neredesin, niye video yapmıyorsun diye merak eden arkadaşlar oldu. Onlara da buradan teşekkür ederim. Sağ olsunlar, merak etmişler, sormuşlar, sordular. Şimdi niye video yapmadık arkadaşlar? Bayağıdır. Onu anlatayım. Bir yıl içerisinde bin tane sıkıntı yaşadım. Bin tane problem yaşadım. Yani hani bir laf var ya, pişmiş tavuğun başına gelmez, senin başına gelenler, onun gibi bir şey yani, anladın mı? Öyle bir sürü problemler yaşadık. Şimdi biraz düzelteyim de. Bundan bir yıl önce, belki de daha fazla olmuştur ha, bilmiyorum yani, ben bir yıl diyorum da. En son çalıştığım firmada, Nobel firması biliyorsunuz. Frans şeye İngiltere'ye yükle yük, yok pardon, nereye yüklemiştim onu? Lüksemburg'a. Türkiye'den Lüksemburg'a bir yük aldık. Tabii yükün, benim araba tek çeker, dört dingil, tek çeker dört dingil olunca belli bir tonaja kadar sen bu yükü taşıyabilirsin. Bizim sırtımıza kırk yedi ton bir yük var. Tabii kırk yedi ton olunca ne olacak? Ya bu arabaya eskort lazım, izin belgeleri lazım. Üstüne bir de çift çeker bir araba lazım. Tabii bende ne eskort var, ne izin belgesi var. Bunlar Fransa için yani. Fransa'ya geçebilmek için bu arabaya eskort lazım. Çift çeker lazım, izin belgesi lazım. Benim elimde bir tek dozbola var. Dozbola zaten biliyorsunuz. Daha önce anlatmıştık. Uluslararası geçiş belgesi. Hiçbir şey yok. Kaçak, kaçak gideceğiz yani. Gece Fransa'ya kaçacağız. Lüksemburg'a kadar. Sınıra kadar yani, Belçika sınırına kadar. Tabii Lyon, Fransız Sete'de gemiden indik. Lyon'a, Lyon'da biz yakalandık polise. Kamera her taraf kamera görüyoruz zaten. Yani bizim oraları bypass yaptığımız yerler var. Nasyonel gittiğimiz yerler var ama olmadı yani. Olmayınca da olmuyor. Polis aldı bizi. Beni. Ya bunlar bir park alanı var. Böyle yoldan topladığı arabaları getirdikleri bir yer var. Lyon'da havaalanının arkasında. E getirdi oraya. Dedim sıkıntımız, tabii ben sıkıntıyı biliyorum da yalandan yere soruyoruz. Bir tane de tercüman geldi bayan. Bayan dedi ki senin arabaya dedi çift çeker lazım. Ya da dedi komple dedi bir araba lazım ki bu yükü getirsin. Tamam tamam. Dedi ben de firmayı aradım. Dedim ki ya böyle böyle aldı bizi polis.
Ee, ya çift çeker gelecek, yani çekici gelecek çift çeker. Benim dorseyi takacak, devam edecek. Ya da komple bir araba gelecek dorseyle beraber. Ona da vinç lazım, alacak yükü onun sırtına koyacak, devam edecek. Tabii ikinci şık olacak iş değil. Sadece en mantıklı. İlk şık o da nedir? Bir tane çift çeker bir araba gelecek. Ben orada dorseyi keseceğim. O girecek altına, devam edecek. Bunlar da tamam abi dediler. Biz bir araba bakalım. Baba ben orada tam yirmi yedi gün yattım. Tam yirmi yedi gün. Lan bir yerde adam yirmi yedi gün yatar mı? Yani çok mu zor yani bir tane çift çeker bir arabayı bulup da oraya göndermek çok mu zor? Tamam. Şimdi yattım orada. Ben tabii firmaya söyledim yani böyle. Onlar da tamam abi falan dedi. Biz kafamızı rahat bir şekilde yattık. Ne de olsa bir tane çift çeker buldular gönderdiler. yirmi yedi gün bir araba yatar mı? yirmi yedi gün bir araba yatarsa sıkıntıyı ben yaşarım. Neden? Ben ne kadar servis satarsam o kadar para kazanırım. Sen beni yirmi yedi gün yatırırsan ben nasıl para kazanacağım? Sende var yirmi tane araba. Senin bir araban yatsan olur, yatmasan olur. Diğerleri zaten parayı kazanıyor. Uzatmayayım, yattım orada. Sabah bir kalktım, yanında bir Türk arabası daha. O çadırlı araba, lobet değil. Onu da gece tutmuşlar getirmişler. Onda eksikler var. Böyle perdeyi açtım, baktım yanında bir tane Türk arabası. Neyse kalktım abi. Elimi yüzümü yıkadım orada. Bunun şoför de indi. Selamünaleyküm, aleykümselam. Hayırdır kardeşim işte ya dedi. Onda işte çadırlı araba ama taşma var çadır kenarlarında. Ondan dolayı almışlar. Ona da işte önünde konveşil yazısı olacak. Geniş olduğun için. Bir de işte bu izin belgeleri falan filan. Onlar olacak. Bunun firması büyük bir firma. Çadırlı firmalardan ama büyük bir firma. Yani isim vermeyeceğim şimdi. Yani onun işi de benim işi de firmalar üzerinde dursa iki günde çözecek iş. İki günde bir tane bana çift çeker bir araba gönderecek, takacak gidecek. Tabii izin belgelerini çıkartacak ayrı kura. on iki de aynı şekilde. Neyse babacığım biz o gün orada ses çıkmadı firmalardan. Ne on ikiden ne benimkinden. O gün öyle akşama kadar biz bundan takıldık, yedik, içtik falan. Akşam oldu. O dedi ki içiyor musun dedi alkol. İçerim dedim. Şimdi konuyu bir yere getireceğim de o yüzden bu alkol konusuna girdim. İçerim dedim. Ne var sende? Bana soruyor. Bende dedim rakı var. Sende ne var? Bende de viski var. Biz rakıyı açtık baba. Rakıyı bitirdik biz. Bir kilo rakıyı biz ikimiz içtik burada.
Arabalara nasıl gittik bilmiyoruz yani. Sabah oldu, kahvaltı yaptık. Akşama da yine takıldık. Yine firmadan ses yok. İçer miyiz? İçeriz. Açtık onun viskisini. Viskiyi de gömdük. Üçüncü gün oldu. Yine firmalardan ses yok. İçer miyiz? İçeriz. Gittik ileride marketten aldık alkolleri geldik. Şaraptı, biraydı, rakı. Bu bu şekilde tam yirmi yedi gün devam etti baba. Biz sabah akşam alkol içiyoruz. Karakolun önünde orada polis, polis vardı. Karakol. Sabah akşam içiyoruz. Alkolik olduk. Psikolojimiz de bozuldu. Tamam mı? Neden psikolojimiz bozuldu? Firmalardan ses çıkmıyor. Biz strese girmişiz. Servis atamıyorsun. Vurduk alkol. Sabah akşam alkol. Sabah akşam. yirmi yedinci gün baba ben artık hani yirmi yedi gün sonra değil de yani bir on gün sonra falan ben artık hani akşama da beklemiyoruz. Yani sabah kalkar kalkmaz dolapta ne kalmış? Rakı, bira mı kalmış? Yani sabah kahvaltısı bile alkol, alkolle içmeye başladım. Bildiğin alkolik oldum ya. Bildiğin alkolik oldum ya. O da bende. Kahvaltı mahvaltı yapmıyoruz. Yaparsa da hızlı yapalım hemen alkole başlayalım. Bu, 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 bu duruma geldim yani. Tabi alkol içince de alkol şişede durduğu gibi durmuyor. Sarıyorsun sağa sola. Psikoloji de bozuk. Bir sürü kişiyle arkadaşımızla, dostumuzla papaz olduk. Alkolün ne kadar kötü bir şey olduğunu anlatmaya çalışıyorum bu arada. Dikkat edin. yirmi yedi gün böyle baba. Reis ben yirmi yedinci günden sonra artık mide artık alkol malkol kabul etmemeye başladı. Halen içiyoruz ha bu arada. Yediğimi içtiğimi kusmaya başladım affedersiniz. Su da içsem çıkartıyorum. Gece yatamıyorum. Yani çok kötü oldum yani. Ben anladım bu alkolden dolayı öyle. Tabii yirmi yedinci gün firma sağ olsun. Bir tane çift çeker gönderdi yirmi yedi gün sonra. Ama tabii ben o arada firmayla ipi kopardım. Alkolün de etkisiyle. Ha, firma, şeyi ipi kopardım yani. Ben dedim gelene kadar şoför bulurum. Ben bu kadar beceriksiz bir firmayla çalışmıyorum. Yani o alkolün kafasıyla diyorum bunlara onlara, tamam mı? Yani sonra bir yandan da iyi olmuş aslında da. Neyse. yirmi yedinci gün bir tane çift çeker geldi. Taktı bizim dorseyi aldı. Ya pardon komple araba geldi. Çekici de geldi. Bir de vinç geldi. Yani bu kadar gerizekalı iş olur mu? Bir de vinç geldi yani. Tamam. Ulan bir tane çift çeker gönderecektin oraya. Tamam, bir tane çift çeker gönderecektin. Takacaktı. Devam edecekti. Yani vinç getir bilmem ne bir dünya masraf.
Tabii aldı bizim. Ben onu o, ta aldı benim dorseyi. Yükü. Vinçten ayrıldı, vinç geldi. Koydular üstüne. O önde ben arkada gittik adrese kadar. Bir noktaya kadar geldik. Ondan sonra tekrar benim sırtıma verdiler yükü. Tamam. Dönüşte ben işi bıraktım baba. Firmaya gidip helalleşme dahi helalleşmedim yani. Evet, o derece canımı sıktılar yani. Hiç helallik melallik de istemedim. Ne helal. Sonra tabii ben o yirmi yani Fransa'dayken firmayla ben dedim ben gelene kadar siz şoför bulun kendinize. Ben dedim çalışmayacağım. Ben onlara bunu dedikten sonra ben kendim bu sefer tabii hemen iş aramaya başladım. Çünkü boşta kalma gibi lüksümüz yok bizim yani. Sağa sola böyle bir haber saldık. Sonra ben çok çok eskilerden çalıştım. İngiltere'de, yani Fransa'dan İngiltere'de çalıştım. Fransa İngiltere hattında yabancı plaka, Romanya plaka, İngiliz plaka. Çalıştığım bir firma vardı. Çok çok eskilerden çalıştığım zamanlar o firmada hakikaten güzel para kazandık. üç bin pound maaş veriyordu adam bize. Aynı şartlarda adam beni geri geri, geri çağırdı. O zaman çalıştığımızda yedi ay falan çalışmıştık. İş bitmişti orada. Bir iş bitince biz dönmüştük. Yoksa ben orayı bırakmazdım. Güzel para kazanıyorduk. Paramız da sağlamdı. Veriyordu adam bizim paramızı. Çünkü dediğim gibi bazen ben Avrupa'da çok çalıştım. Avrupa Türklere, Türklerden uzak duracaksın abi yani. Bunlar sıkıntı. Paranı alamazsın. Nadir çıkar yani böyle düzgün firmalar. Ben bu adamdan paramızı aldıydık onu, o dönem. Tekrar geri çağırınca beni, zaten ben dönüşte işi de bırakacağım ya. Tamam dedim, ben geliyorum. Para da aynı para. üç bin pound güzel para. Abi bastık gittik babacan oraya. Neyse çalışıyoruz. Biz ilk maaşı, ilk maaşı aldık. İlk maaşı aldık. Sonra dedik abi bana da şoför lazım. Yani yine de şoför lazım. Ben de bu yine bu platformdan yani YouTube'dan öyle söz verdim, tanıdığım, sevdiğim arkadaşlardan. Hani en azından lafımızın arkasına duralım da yani. Burada kaç kişiye bir söz verdik işte. Bir tanesini getirdim yanıma. Adam iş, adam geldi. Murat Dündar. Murat abimiz yani. Halen de görüşürüz. Severim de kendisini. Abi bizim iş bozuldu. Biz paramızı alamıyoruz adamdan. Yani biz iyi bir şey yapalım dedik. Çok başka bir şey çıktı işin içinden. Paramızı alamıyoruz. Ya Murat abi sana da vesile olduk abi, getirdik, kusura bakma. Adam iş çalışıyordu, işi bıraktı. Benim lafımdan kalktı geldi adam oraya ama adama mahcup olduk orada.
Ya dedi senlik bir durum yok sağ olsun yani adam ben adam şerefsizse biz ne yapalım? Biz oradan paramızı kurtardık ama şimdi paramızı nasıl kurtardığımı anlatırsam çoğu insan bana inanmaz. Burada bilenler biliyor. Biz paramızı bir şekilde oradan kurtardık, işi bıraktık. Murat abi gitti başka bir firmaya başladı. Ben de geldim yani Türkiye'ye döndük. Murat abi gitti başka bir işe başladı. Başka bir firmaya, Türk firmasına. Ben de gittim başka bir yine bir lobet firmasına başladım. Üst üste gelecek ya bazı şeyler. Şimdi orada paramızı alamadık. Bir dünya içeri girdik. Paramızı alamayınca ne oldu? Kenardaki, kenarda da para yok. Biz kartlardan yemeye başladık. Böyle özelimize de giriyoruz yani anlatayım yani. Dertleşiyoruz. Evimizin başına gelecek şeyler bunlar. Oradan paranı alamadın. Parayı alamayınca ne yapacaksın? Ne yapıyorsun? Zaten tuttuk abi cebimizdekileri yemeye başladık. Hepten içeri girdik. üç bin pound'ya gittik. altı bin pound'luk olduk. E geldik Türkiye'ye. Oradan bir şekilde parayı kurtardık. Ama o paradan hayır gelmedi. Tamam mı? Çünkü illegal yoldan parayı kurtardık. Öyle diyeyim yani. İllegalden gelen paradan hayır gelir mi? Gelmez. Ondan da gelmedi zaten. Geldik Türkiye'ye. O bir başka firmaya başladı. Ben başka bir firmaya başladım. Babet firmasına. Adam bana sıfır bir araba verdi. Sıfır. Gittim galeriden ben aldım arabayı. Araba incik boncuk yani on numara araba. Abi basiretimizin bağlandı ne olduysa yani ben kaç yıllık tırcıyım. İlk serviste arabanın sağını solunu vurdu. İlk servis. Yani bu araba eski bir arabası göze batmaz ama yeni sıfır arabayı böyle ilk serviste sağ basamağı vur, sol basamağı vur. Biz adamdan papaz olduk. Adam haklı yani, adama da bir şey diyemiyorsun kardeşim. Yani şimdi ilk, adam sana sıfır araba vermiş. Sen ilk servis arabanın sağını solunu vuruyorsun. Basiret bağlandı ya bizde. Olmayınca olmuyor. Ha bu arada o alkol olayına gelince de oraya atladık. Ben Türkiye'ye geldim, direkt doktora gittim. Dedim ya hoca böyle böyle, ben dedim böyle böyle sıkıntı var. Hemen doktor işte endoskopi endoskopi falan fistan dedi ki sen alkole bağlı. Ha bir de şişlik böyle balon gibi olduk baba, bildiğin gibi değil, alkolden dolayı. İlaçlar ilaçlar gastrik diye bir alkole bağlı gastrik olmuş yani ondan dolayı içmişim. Bu sefer de midede yediğini kabul etmeyince de çıkartıyor. Hemen biz, ben alkolü bıraktım. Tamam baba, alkolü bıraktım. O korku bana yetti. Ya bize ne kilo kaldı ne bir şey kaldı yani, tamam mı, çok şükür. Yani ondan ziyade bir de manevi olarak da huzura, huzur bulduk yani. Hakikaten alkol bizi bozuyormuş yani. O yüzden böyle alkol içen arkadaşlar varsa alkolü bıraksınlar arkadaşlar. Ben, ben bıraktım, ben bıraktım, herkes bırakır. Bırakın yani alkolü. Gelelim bu tarafa.
İlk serviste vurduk adamın arabasının sağını solunu. Adam tabii ben işi bırak falan filan demedi de biz de adamdan telefonda papaz olunca artık yani zaten ben nasıl başlarsam öyle gider bende. Zaten ben bu adamlarla bir şey yapamam yani. Yani kafalar dedim uyumaz. Çok güzel başladık. Bu kazadan sonra da papaz olunca da ben bıraktım orayı, tamam mı? Adam ben sana bırak demedim git demedim sen bıraktın. İçerideki para, ondan paramız kaldı bak. Onda da kırk bin liraya yakın bir para kaldı, tamam mı? İlk serviste. Ben de o parayı hibe ettim. Şöyle hibe ettim lan dedik. Vurduk arabanın sağını solunu. Ya bu arabanın kaskosu maskosu var ama dedik ya nalet olsun. Almadım parayı. Şimdi öbür tarafta İngiltere'de paramız kaldı. Onda da kırk bin liraya bırakınca biz maddi olarak bayağı bir girdik içeriye. E çünkü kenarda da yok. Yani perişan olduk yani. Psikoloji Allah bullak. Sonra şu anda çalıştığım firmaya başladım. Bu firmaya başlayınca da bu firmanın şartları biraz zayıf. Ama çalışmamız lazım sonuçta. İki ay falan çalıştıktan sonra Fransa'dan bir başka bir arkadaş. O da Fransa plakaya girmiş. O da eski lobeçlerden. Dedi ki gel. Buraya dedi şoför lazım. Bizim de tabii İngiltere'den kalan maddi sıkıntı en son bir yerde işte o dediğim yerde de kırk bin lira kalınca biz bayağı bir maddi olarak derde düşünce bir an önce çıkmak istiyoruz yani o sıkıntıdan. Durduk yere adam bıraktık ama müsaadeyle bıraktık. Dedim ki kardeşim böyle böyle benim borçlarım borçlarım var yani benim dedim bunu temizlemem lazım. Sen bana müsaade et buraya hani öyle baldır güldür ya da kavgalı gürültülü bırakmadık. Yani çocuk hakikaten şu anda çalıştığım adam hakikaten on numara adam yani. Ha, aramızdayız sağ olsun. Tamam abi dedi. Ya maddi olarak dedi sıkıntı varsa dedi, bana bir şey diyemem dedi. Bize yol verdi. Dedim ileride düzeltince inşallah yine çalışacağız. İnşallah inşallah biz bastık gittik Fransa'ya. Bir ay falan çalıştıktan sonra orada bir ay çalıştım. Bir ay falan çalıştıktan sonra Fransa plakada Fransa, İspanya, Portekiz hatta çalışıyorum. Bıraktım arkadaşlarını tekrar beni aradı. Dedi abi böyle dedi, ben dedi biraz şartları düzelttim. Ne yaptın kardeşim? İşte böyle böyle yaptım. İşte para konusuna girmeyeceğim. Böyle böyle yaptım dedi. Şimdi matematik yaptık. Oradaki parayla buradaki para aynı yere geldi. Ha, bu sefer oraya bıraktım. Tekrar yine geldim. Ha, dedi yani bu ilk servis. Ben böyle kestirmeden anlattım. Bayağı bir sorunlar, maddi sorunlar, alkolden dolayı psikolojik sorunlar, maddi olarak sorunlar, bir sürü problemler yaşadığım için videoya böyle zaman ayıramadık. Yani o kafayla nasıl video yapacağız? Değil mi? Bir de anlattığım şeyler herhalde hemen hemen çoğunu da anlatmış olduk.
Buna bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar size. Şimdi ben ömrümce hiçbir zaman, ömrüm hayatım boyu ben hiçbir zaman bir adamın siyasi düşüncesinden dolayı veyahut da tuttuğu takımdan dolayı bir insanla arkadaşlık yapmadım veyahut da arkadaşlığı bitirmedim. Bana adamın adamlığı lazım. Bana ne onun tuttuğu takımdan, bana ne onun siyasi düşüncesinden. Siyasi düşüncesinden sadece şöyle bir kriter vardır bende. Vatana millete ihanet etmeyen bir adamsa, namussuz şerefsiz bir adam değilse başımın üstünde yeri var yani. Başımdan gözümde yani. Ben o adamla her zaman arkadaşlık yaparım. İster M H P'li olsun, ister C H P'li, ister A K P'li. Beni bağlamaz yani ne oldu. Vatana millete ihanet etmiyorsa bu adam, namussuz değilse, şerefsiz değilse benim arkadaşımdır. Galatasaraylı, Fenerli, Beşiktaşlı, Trabzonlu. Var böyle saçmalık olur mu ya? Şimdi şunu neden söylüyorum? Benim siyasi düşüncemden veyahut da tuttuğu takım, tuttuğum takımdan dolayı benimle burada, şurada tanışıp da YouTube'da bana böyle yağlı bağlı kelimeler yapanlar vardı. Ama lan bir baktık abi, siyasi düşüncemizden dolayı bizi silmiş. Tuttuğu takımdan dolayı beni silmiş. Demek ki o adam ta kendini geliştirememiş. Tamam yani o, ona lafım yok. Bunu şundan dolayı diyorum. Şimdi açık ve net söyleyeceğim size. Arkadaşlar ben M H P'liyim. Ben M H P'liyim diye, M H P'li olduğumdan dolayı beni silmek isteyen varsa şimdiden silsin. Ben Galatasaraylıyım. Ben Galatasaraylıyım diye beni silmek isteyen varsa şimdiden silsin. İleride hani şöyle de böyle de olmasın. Yani ben bu çok bana saçma geliyor biliyor musun? Yani bu silene de eyvallah. Şimdilik anlatacaklarım budur arkadaşlar. Polonya'da bir altı yüz kilometre bir yolum var adresi. Bugün günlerden cuma. Pazartesi günü yükleyeceğim. Eskişehir'e yükleyeceğim. İşte o yol üzerinde de yine yapabilirseniz bir şeyler, videolar yaparız. Yükü falan çekeriz. En son attığım, boşalttığım yükün ile ilgili video yapabilsem onu da işte resmini resmini koyabilsem oraya da görürsünüz. Kendinize iyi bakın. Selametle. Görüşürüz.